Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Ondaki Sen açılımı yapacağım. Ona göre nasıl birisin, onda nasıl bir etki uyandırıyorsun, hal ve hareketlerin, davranışların, ona göre senin bu ilişkiye bakış açın, ona yaklaşımın nasıl, ona bakıyor olacağız. Onun gözünden diyebilirsiniz ki ya hiç de öyle değil diyebilirsiniz ama unutmayın bu onun gözünden. Yani bazı şeyler evet gerçekten sizinle ilgili iyi gözlemlemiş olabilir. Bazı şeyler de yanılıyor olabilir. O yüzden sizin kendi pencerenizden değil, dediğim gibi onun bakış açısıyla olacağını lütfen unutmayınız. O niyetle açıyoruz. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basan bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ses ara ara e, gidiyor olabilir. Gerek hareketlerimden dolayı gerek belki de teknik bir sebepten. O yüzden gittiği yerlerde sesi açmanızı rica edeceğim. Şimdi hemen başlayalım bakalım onun gözündeki size. Ters miymiş bu kart? Desteği ters mi tutuyorum şu anda? Evet, ters tutuyorum, bir saniye. Ondaki sen. Kupa Kraliçesi kartıyla şimdi şöyle genel itibariyle belki karakteriniz için böyle düşünüyor olabilir ya da kiminiz, kimisi de kendi ikinizin arasındaki şu andaki spesifik konumla ilgili olabilir ama bana genel itibariyle ilk olarak bir intiba verdi arkadaşlar. Duygusal bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Hatta belki de empati yeteneği gelişmiş bir karakter olduğunuzu düşünüyor ama bu dönem özellikle hem genel belki de işte duygusallığınızın yanı sıra en azından ona öyle bir görüntü veriyorsunuz. Öyle bir izlenim bırakıyorsunuz. Aynı zamanda bu duygusallığın sizde kolay kırılma, kolay incinme, alınma gibi enerjilere de açıkçası sebep olduğunu düşünüyor olabilir. Dış görünüş olarak da özellikle baktığımız zaman güzel, çekici, yakışıklı diyebiliriz arkadaşlar buna. İnsanda doğurgan enerjileri uyandıran, öyle söyleyeyim, kadın ya da erkek olsanız bile duygusal enerjileri uyandıran, romantik enerjileri uyandıran, nasıl söyleyebilirim? Bir e, zerafetiniz ya da çekiciliğiniz olduğunu e, düşünüyor olmakla birlikte dediğim gibi özellikle karakter olarak da duygusal, hatta belki de hassas bir enerjiniz olduğunu gözlemliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Onun gözündeki sizin ilk kartınız, e, ilk enerjiler, ilk kartlar biliyorsunuz her zaman en ağır basan enerjilerdir. Duygusal bir e, kişi görüyor size baktığında. İkinci karta bakacak olursak, Şimdi onu içten içe merak ettiğinizi, hatta belki de stalkladığınızı kendine göre düşünmekle birlikte açıkçası biraz kıskanç bir yapınız olduğunu düşünüyor olabilir sevgili arkadaşlar. Yani şüpheci bir karakteriniz olduğunu, kolay kolay güvenmeyen bir karakteriniz olduğunu, hatta geçmişiniz varsa ya da diyaloğu olan kişilerseniz sürekli bir sorgulama durumunda olduğunuzu, diyaloğunuz olmasa bile bir noktada sanki onu kıskandığınızı ve bu kıskançlığınızı bir şekilde belli ettiğinizi, siz belki de ne kadar belli etmeye çalışmazsanız, çalışsanız da arkadaşlar bir şekilde yani öyle bir enerji almış sizden. Hmm, bu kişi güvensiz ya da bu kişi kıskanç, kolay kolay güvenmiyor, bana inanmıyor, ilişkilere inanmıyor ya da ne bileyim ilişkiler konusunda temkinli ya da ne bileyim işte üç sene önce bir yalan söylemiştim hala oraya takılı kaldı gibi gibi. Yine bakın herkesin senaryosuna göre arkadaşlar. Böyle bir izlenim var size dair. Hemen yardımcı kartlara bakalım. Ondaki sen. Bir takım dedikodulara ya da gördüğünüzü zannettiğiniz şeylere e, çabuk kapılma ihtimali olan biri olduğunuzu düşünüyor olabilir sevgili arkadaşlar. E, kaotik bir ruh hali içerisinde olduğunuzu, hatta belki de ne bileyim işte bir e, fazla endişeli olduğunuzu, dedim ya bu kimileriniz için de özellikle bir takım dedikodular ya da araştırmanız, stalklamanız sonucunda elde ettiğiniz, zannettiğiniz bilgiler e, neticesinde daha böyle bir karma karışık, e, telaşlı, güvenmeyen, e, anlatabiliyor muyum? Yani e, sanki böyle bir ne yapacağını bilememiş, şaşırmış bir enerjide görüyor sizi. Yani özellikle e, bu ilişkiyle ilgili örnek veriyorum. Kafanız karma karışık olmuş. Kendinizi tam manasıyla seviyor musunuz, seviliyor musunuz? Bu ilişki nereye gider bilmediğiniz, güvensiz bir enerjide hissettiğinizi, o yüzden de kaotik bir ruh hali içerisinde, telaşlı bir ruh hali içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi sizinle ilgili arkadaşlar. Diğer yardımcı desteğe bakalım. Yağmurun sesi de neyse bolluk berekettir. Özellikle İstanbul'da suya ihtiyaç var.
<laughs> Bakar mısınız ya, bu kadar olabilir. Dedikodu kartı çıktı arkadaşlar. Dedim ya, ya stoklamanız sonucunda ya bir şekilde insanların dolduruşuna gelerek ya bir takım dedikodulara e, inanan ya da gördüğünü zannettiği şeyleri yanlış yorumlayan, dedikoduyu çünkü çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. E, laflara güvenen, araya giren insanların belki de lafına güvenen, hatta belki de aranızı bu tarz insanların açtığını düşünen bir gözlemi var size dair bu kişinin sevgili arkadaşlar. Yani gitmiş bir arkadaş benim hakkımda böyle demiş, o da gitmiş inanmış. Gitmiş sosyal medyamı stoklamış, herhalde yanımdaki kızı ya da işte çocuğu neyse sevgilim zannetti. Bakın yine bunları tabii ki senaryonuza göre değiştirebilir, çoğaltabiliriz. Ama her halükarda böyle bir em, telaşlı, endişeli bu sebeplerden dolayı haliniz olduğunu düşünüyor bu kişi sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya gelelim. Ara ara kartları kontrol ediyorum bakıp kalkıp da bulanıklaşmasın vesaire diye. Kupa dokuzlusuyla bir noktada içten içe aslında onu istediğinizi düşünüyor ya da bunun farkında sevgili arkadaşlar ve buraya baktığımız zaman aslında sanki iki kişinin bakın karşılıklı bir birbirini isteme, karşılıklı bir mutlu olma isteği var. Bir bakalım ama. Evet bakın ondan yani onunla ilgili hayallerinizin gerçekleştiğini bir şekilde gösterecek, size ispat edecek, güzel ve net, kafalarda hiçbir soru işareti bırakmayan. Bakın kılıç yaverinin kafasında soru işaretleri vardır. Sürekli öğrenmek ister, merak içerisindedir arkadaşlar. Ama kılıç ası ise kafalarda hiçbir soru işareti bırakmamış temiz bir başlangıçtır. Dolayısıyla ondan, onunla güzel bir başlangıç yapmanın, onunla ne bileyim işte küsseniz barışmak, güvenmediğiniz ya da kafanıza takılan bir şey varsa onun halledilmesi, cevaplanması ve böylece bir başlangıç yapılması gibi bir hayaliniz olduğunu, ondan böyle bir talebiniz olduğunu açıkçası düşünüyor olabilir. Bunu hissediyor ya da belki de dile getirmiş olabilirsiniz bu kişiye sevgili arkadaşlar. Evet bakın dört yapraklı yonca gibi sanki o ona göre bir kere sizi bir şans olarak görüyor sevgili arkadaşlar. Ve hani dedim ya iki tarafın birbirleriyle ilgili bir dua ve dilek enerjisi. Bu kişi de size baktığı zaman da aynı zamanda sanki bir noktada aslında olmak istediği kişiyi görüyor. Ve bakın dört yapraklı yonca kartıyla beraber aslında olmak istediği kişi görüyor. Ha, bu şansı belki de kaçırdığı bir kişi olarak da görüyor olabilir siz aynı zamanda. Ya da bu şansı kendine göre elinde olmayan sebeplerden ya da huylarından dolayı şu an için geri teptiğinin farkında olanlar da olabilir. Ya acaba şansımı mı kaçırıyorum, aslında o benim için bir şans gibilerinden. Ama özellikle dediğim gibi ondan böyle bir şekilde niyetlerinizi tabii ki gerçekleştiren, sizi mutlu bir sonuca ulaştıran, güzel, temiz bir başlangıcı isteyen, talep eden bir haliniz olduğunu düşünüyor. Ama biz sizi bir şans olarak görüyor sevgili arkadaşlar.
Evet bakın, çünkü onunla ilgili yine ona göre artık tükenmişsiniz. Yani artık ben e, çabalayamıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum, elimden gelen budur. Sen ya da bu aramızdaki dinamik ya da belirsizlikler beni yordu. Ve ben bu tükenmişlikten, bu tükenmişliği aslında bir nevi değnek onlusu, bir nevi kılıç onlusu olarak da algılayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve onlardan sonra hemen aslar gelir biliyorsunuz. Tekrardan başlangıçlar gelir. İşte bu tükenmişlik enerjisinden şu beni mutluluğa ulaştıracak, ki mutlu olmamızı sağlayacak bir kılıç ası başlangıcını artık getir gibi bir beklentiniz olduğunu ya biliyor ya da sezinliyor. Ee, ama dediğim gibi sanki yorgun olduğunuzu, e, zaten telaşlı bir yapınız olduğunu hatırlarsanız gözlemliyor demiştim. Ee, ve belki de size bunu eğer veremeyecekse kendi mutluluğunuzun peşinden koşarak, anlatabiliyor muyum? Ee, yeni hayatınızda başlangıçlar yapmaya çalıştığınızı ve hatta bu yüzden de sizinle ilgili belki de şansı kaçırdığını düşünenler olabilir. Ama her halükarda tekrar diyorum, bu ilişkiyle ilgili yorgunsunuz, tükenmişsiniz onun gözünde. Ondan yeni kafalarda soru işareti bırakmayan bir başlangıcı diliyorsunuz. Ama eğer size bunu veremezse ben mutlu olacağım yerde, mutlu olacağım hayata o zaman başlayacağım gibi bir tavrınız, artık bir kararınız olduğunda yine gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana denge kartıyla e, ilişkiyle ilgili kiminiz için özellikle bir iyileşme sürecinden geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Hele hele bir ayrılık ya da başlamadan biten, uzadıkça uzayan bir e, potansiyelin e, bir durumu varsa aranızda, bir e, enerji varsa aranızda arkadaşlar, kendinize hani tükenmişlik ve bakın iyileşme, tükenmişlik ve artık duyguları ve mantığı dengeleyerek dengeli yaklaşmaya çalışma. Böyle bir süreç içerisinde, tavır içerisinde zamana bırakmış, olacaksa olacak, ama ben iyileşiyorum, ama ben kendime bakmalıyım gibi bir durum içerisinde olduğunuzu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ilişkiyle ilgili de geçmişiniz varsa ve geçmişte yaptıysanız bile artık üstelemediğinizi de açıkçası düşünüyor olabilir. Tılsım beşlisiyle bakın sanki ayrılığın acısını ona göre atlatmaya çalışıyorsunuz. İyileşme sürecinden geçtiniz. Hatta belki de birçoğunuz bu yolda bayağı bir yol kat ettiniz şeklinde bir gözlemi olabilir size baktığı zaman. Sizin tarafınızdan aynı zamanda ilgi görmediğini de aynı zamanda düşünüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü enerjinizi sanki birazcık ondan geri çekmişsiniz gibi onda bir intiba var sanki.
Evet bakın. Saat kulesi kartı zaten denge kartı da zamana bırakmış bir enerjiydi hatırlarsanız. Sabır, zamana bırakma, duyguları, mantığı dengeli bir şekilde acele etmeden yaklaşma ve saat kulesiyle. Dolayısıyla e, zamanla hatta belki de aranızdaki durumu zamana bıraktığınızı, zamanla hatta belki de iyileşme yolunda yol kat ettiğinizi, onunla e, ister bu bakışmanın ilgilenmesi olsun, ister baya baya bir ilişkinin e, ilgilenmesi olsun, eskisi kadar da sanki onun üstüne düşmediğinizi kendine göre hissediyor olabilir en azından sevgili arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bakın fareler kartı çıktı zaten başta sizde. Yani sizi bu ilişkiyle ilgili sanki böyle bir karamsar, umudunu yitirmiş, telaşlı, belki de kıskanç, kaotik bir ruh halinde görüyor. Yani ona güvenen vesaire bir enerjide görmüyor. Hatta dediğim gibi kupa kraliçesiyle başladık. Kırılgan ve hassas bir enerjiniz olduğunu yine gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Bakın sizi kaybettiğini düşünüyor. Hatta e, dört yapraklı yoncayı da yorumlarken hatırlarsanız söylemiştim. E, bu fırsatı, sizinle ilgili bir şeyleri e, halihazırda kaçırmaya devam ettiğini ya da kaçırdığını düşünüyor olabilir demiştim. Çünkü ondan ilginizi çekmiş gibi biraz gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. En azından belli etmek anlamında. Ve bakın Tılsım beşlisiyle kaybetmek kartı. Yani bir kere aranızda siz de bu kayıp enerjisini hissetmenizle birlikte e, ama sanki bunu aşıyorsunuz, aşma yolunda ilerlemeye çalışıyorsunuz gibi bir gözlemi var. Ama aynı zamanda da evet ben de onu kaybettim izlenimi var size baktığı zaman arkadaşlar. Yani benimle ilgilenmiyor, eskisi kadar üstüme düşmüyor. Eyvah acaba fırsatımı kaybediyorum, e, soğuk davranıyor bana bugünlerde gibi e, bir gözlemi olabilir size dair arkadaşlar. Kılıç dörtlüsüyle bakın yine yani bu ilişkiyle ilgili şu an için üstelemekten yana bir enerjiniz olmadığını, bir kış uykusu modunda kalmak istediğinizi, e, mantıklı çıkarımlarda bulunmak istediğinizi, e, karşınızdaki kişi bir eylemde bulunmadığı sürece kendinizi geri çekme taraftarı olduğunuzu, e, dolayısıyla da böyle bir tavrı olan kişiyi de kaybettim intibasını e, uyandırıyorsunuz karşınızdaki kişi de sevgili arkadaşlar. Zaten bakın kış uykusu ve saat kulesi. Yani e, şu an için hazır değilim. Zaten bir iyileşme sürecinden geçiyorum bakın. İyileşme süreci, denge kart, dengeyi bulma ve kış uykusu bakın yatıyor. Ve zaman. Böyle bir durumda olduğunuzu görüyor arkadaşlar.
Kupa altılısı. Hatta aranızda evet derin bir ruh eşi bağlantısı var. Fakat sizi aynı zamanda ruh eşi olarak karşınızdaki kişi görüyor ve aranızda açıkçası böyle bir bağın olduğunu hissediyor. Fakat bu bağı siz de hissediyor olsanız bile e, yine de dediğim gibi e, belki de özlüyorsunuz, belki de onu istiyorsunuz. Evet, yokluğunu siz de hissediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ama yine de barışmak, bir araya gelmek ya da ilişkiyi başlatmak ya da bu ruh eşi bağlantısını harekete geçirmekten ziyade bir kış uykusu modunda köşenizde ve belki de doğru zamanı beklediğinizi, e, zamana bıraktığınızı, üstelemediğinizi düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sizi çok kırmış olduğunun farkında olabilir. Hayal kırıklığına uğrattığını ya da hala uğratıyor olduğunun farkında olabilir. Çünkü dediğim gibi kafadan bir kupa kraliçesiyle başladık. Duygusal ve hassas bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Narin, zarif bir enerjiniz olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bu eziksiniz bağlamında değil. Ee, aşkı seven, sevmeyi seven, bilen, <clears throat> sesim gitti pardon. <clears throat> Ama dediğim gibi sanki böyle biraz bardağın boş tarafına bakan, bir şey alınmış ya da kırılmış bir enerjide görüyor sizi. Bakın çocuk kartıyla beraber ki normalde biliyorsunuz kupa altıları da zaten bakın çocukla resmedilmiş arkadaşlar. Evet, aranızda bir ruh eşi bağlantısı var. Evet, belki siz de onu istiyorsunuz ya da hissediyorsunuz bu bağı. Ama onunla başlamak ya da yeniden başlamak konusunda e, şu an için düşünmek istiyorsunuz. Şu anda kış uykusunda kalmak istiyorsunuz. En azından üsteleyen ya da eylemde bulunan tarafın siz olmasını istemiyorsunuz gibi kendine göre bir gözlemi ya da çıkarımı olabilir bu kişinin sevgili arkadaşlar. Evet, bakın sanki ona bir şeye kızmışsınız sevgili arkadaşlar. Hatta belki de kiminizin arasına gerçekten birileri girmiş. Aranızı bozmak isteyen insanlar amaçlarına ulaştı diye de aynı zamanda bir çıkarımı olabilmekle birlikte karşınızdaki kişinin e, arayı bozan birinin olduğunu düşünsün ya da düşünmesin ki bir kısmı bunu düşünüyor. Bak başardılar sonunda. Aramızı bozdular. Çünkü bir de dedikodu kartı vardı hatırlarsanız. Düşünmekle birlikte genel itibariyle onunla tırnak içerisinde bir barış, onu hayatınıza kabul etme, onu affetme, ona kızgınlığınızın geçmesi ya da e, hiç başlamamış olsa bile ya, ya da ne bileyim bir şekilde ona sıcak davranmaya tekrar kendinizi adapte etme. Bu tarz konularla ilgili şu anda hali hazırda olmadığınızı ve bir noktada bunu belki de işte bu tırnak içerisindeki düşmanlık enerjisinin, ne bileyim alınganlık vesaire enerjisinin e, barışma, bir araya gelme ya da ilişkiye başlayabilme ya da güzel romantik bir ruh eşi ba- ba- bağlantısının olabilmesi enerjisine dönüşmesiyle ilgili şu an için bir kış uykusu modunda olduğunuzu, e, dediğim gibi kiminiz hatta belki de ona bir kızgınlığınız olduğunu, kırgınlığınız olduğunu düşünüyor sevgili arkadaşlar.
Bakın bu kişi de size baktıkça ve bunları gördükçe sevgili arkadaşlar, ya herhalde olmayacak ya da bende gönlü yok, beni affetmeye niyeti yok ee, ve bu aşk bana da aslında acı veriyor ya da şu anki aramızdaki durum bana da acı veriyor gibi bir düşünme durumu içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kupa beşlisi. Bayağı bakın bu kişi gerçekten ciddi ciddi sizi kaybettiğini düşünüyor. Tılsım beşlisi, kupa beşlisi, ortada kupa altılısı arkadaşlar. Ya diyor ki ben onu kaybettim. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Şansımı kaçırdım, o benim şansımdı. Bu duyguları çok yoğun hissediyor ve bir pişmanlık duygu durumu çok fazlasıyla olabilir. Size, size her baktığında, size her düşündüğünde bu kişi pişmanlıklarını, hatalarını e, ve elinden kaçtığınız çıkarımını tekrar tekrar hissediyor olabilir sevgili arkadaşlar. Leylek kartıyla beraber yeni bir fırsat, güzel bir haber, tekrar başlamak, yenilik, değişiklik, bunlarla ilgili arkadaşlar yani isteği evet çok fazla. Özellikle bakın sizi yüksek dişil bir enerji olarak görüyor. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Zaten Kupa Kraliçesini yorumlarken söylemiştim. Çekici, güzel, doğurgan, hatta belki de anaç bir enerji olarak görüyor. Fakat sanki pozitif manada değişmek, gelişmek, büyümek, ilerlemek, e, anlatabiliyor muyum? Belki de özellikle tensel bağlamda bir şeyler de paylaşmak. E, bütün bunlarla ilgili her türlü e, açıkçası fırsatı kaçırdığını düşünüyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Yenilik, değişiklik enerjisini artık yani olmayacağını, çok zor olduğunu, e, bu ilişkinin verimli bir enerji ulaşması, sizinle bir paylaşım içerisinde bulunmasının zor olduğunu, sizin bu tırnak içerisinde olabilecek ve bu ilişkiye katabileceğiniz ve kendinizde var olan leylek enerjisini ondan bir şekilde geri çektiğiniz ya da onu mahrum ettiğinizi kendi hataları sebebiyle düşünüyor olabilir arkadaşlar. Oho, bakar mısınız? Karşılıksız aşk. Beni sevmiyor, beni istemiyor, beni artık istemiyor. Onun dedim ya işte o leylek enerjisinden mahrum edildim.
Bir daha bana bakmaz gibi gibi bir e, enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Ve bu durum ona, çıkarımı var daha doğrusu, ve bu durum ona kılıç onlusuyla kupa beşlisi e, enerjisini hissetmesine sebep oluyor gibi. Evet. Yani sizin tarafınızdan istenmediğini düşünüyor. Ya hiç başlamamış ilişkiler için bir noktada ona güvenmiyorsunuz. Ya, ya hiç güvenilir insan değil deyip yanaşmıyorsunuz mesela. Öyle bir intibası var. Ee, ne kadar belki de arada etkileşim olduğunu siz de hissediyorsanız bile onun gözünde. Ya da zaten geçmişiniz varsa başlamadan biten ya da biten, ona güveninizi, motivasyonunuzu sanki kaybetmişsiniz. Ve ilginizi, alakanızı e, ondan çekmişsiniz gibi görüyor arkadaşlar. Ay ses de gidiyor, sadece şey değil, nefes de gidiyor, bir saniye. Arada nefes almayı unutuyorum sanırım. <clears throat> Büyük Arkana Budala kartıyla Kupa üçlüsü. Hatta belki de size baktığında şöyle düşünüyor arkadaşlar. Ben mutlu olacağım şeylerin peşinden gideceğim. Bu gerek üçüncü kişilerle ilişkiler olur, gerek iş, para, eğitim, kariyerle ilgili e, yapacağım, elde edeceğim başarılar ve bunların getirdiği tatminler olur. Ama hayatımda beni mutluluğa götürecek riskleri alıyorum ve bu risklerle birlikte hayatımda ilerlemem gerektiğini düşünüyorum. Risk, risk derken şunu kastediyorum. Aslında bu kişiden ilginizi çekmek belki de kendinizi geri tutmak belki sizin için de zor. Ama bunu göze alarak bir şekilde kendinizde, hayatınızda yeni başlangıçlar ya da yeni başarılar, duyguların peşinden koştuğunuzu gözlemliyor olmakla birlikte kimileri gerçekten de bu dönem hayatınızda gerçekten önemli büyük adımlar attığınızı, ilişki dışında da ve gerçekten güzel başarıların peşinden koştuğunuzda yine düşünüyor olabilir sevgili arkadaşlar. Biraz gözü pek görüyor sizi sanki. Ee, tamam ya hani burasını ben zaten zamana bıraktım. Burayla ilgili üstelemeye niyetim yok. Çok daha iyisini hak ediyorum. Çok daha iyisini elde edebilirim. Ya da hayat sadece kimileriniz için belki de aşktan ibaret değil. Şu şu potansiyelim var gibi sanki bir e, hareket durumunda görüyor sizleri karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Çevrenizde belki de kimileri özellikle sosyal çevrenizden biri ya da birileriyle bir ilişkiye başladığınız ya da her an sanki başlayacakmışsınız gibi bir potansiyeli barındırdığınızda yine düşünüyor olabilir. Yani bir kalabalıklar içerisinde görüyor sizi.
Lady kartıyla beraber bakın bu kişi size çok güzel, çok yakışıklı, fark etmez arkadaşlar kadın ya da erkek olmanız ama bir noktada bir çekiciliği olan, e, sanki görmüş, geçirmiş, bilen, kendinden emin, kendine güvenen, sanki bir haliniz, tavrınız ve enerjiniz olduğunu düşünüyor. Söz konusu o olmadığı takdirde. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu ilişkiyle ilgili düşündüğünüz takdirde siz işin içinden çıkamıyorsunuz ve iyileşme sürecine kendinizi almışsınız. Ama diyorsunuz ki benim tırnak içerisinde bir lady enerjim var ki bu enerjiyi o da alıyor. Güzel, yakışıklı, potansiyeli olan, başarılı, e, anlatabiliyor muyum? Hayatta birçok güzel şeyi hak eden e, ve o zaman ben de bunları değerlendiririm gibi, hatta ilgi alaka gören çevresinden bir yüksek dişil enerji olduğunuzu gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Dikkat çekici bir haliniz olduğunu, dış görünüşünüz olduğunu da yine düşünüyor olabilir. Şans. Sanki bakın şansınızı deniyorsunuz. Riske, riskler, riskler alarak hayatınızla ilgili ve belki de dediğim gibi bu ilişkiyi de onun gözünde e, riske atacak şekilde yeni şeylerin peşinden gittiğinizi, yeni başlangıçların peşinden gittiğinizi, hayatınızda hatta belki de bu dönem dediğim gibi güzel enerjilerin olduğunu ama dikkat çekici her şeyden önemlisi topluluklar içerisinde e, güzel, yakışıklı, hoş bir yüksek dişil enerjiniz olduğunu düşünüyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Yani size baktığında potansiyeli yüksek birini görüyor. Yani öyle ezik vesaire değil. Tılsım Kralı kartıyla iş, para, eğitim, kariyer odaklı olduğunuzu düşünüyor olmakla birlikte özellikle kendisiyle ilgili de temkinli bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Bakın Büyük Arkana Adalet kartıyla dediğim gibi kiminizin bu dönem iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili belki de ne bileyim sözleşmeleri imzalıyorsunuz vesaire bir takım gelişmeler yaşıyorsunuz gibi gözlemlemekle birlikte her halükarda hayatınızda kalıcı etkiler uyandıran bir takım sözleşmeler imzalayan bir kişi de gözlemliyor olabilir. Kimileri belki de biriyle evlilik kararı aldığınızı düşünüyor olabilir. Kendine göre arkadaşlar. Ama tabii ki bu sadece bir örnek. Genel itibariyle dediğim gibi topraksı enerjiler, dengesini bulmaya çalışan, aklı başında hareket etmeye çalışan, belki bir takım sözleşmeler imzalayıp başarılar elde eden e, yüksek bir enerji görüyor bu kişi size baktığında sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız? İki tane lady kartı çıktı. Bu kişinin arkadaşlar gözünde güzelsiniz, yakışıklısınız, çekicisiniz, potansiyeliniz çok yüksek ve sanki ne istediğini bilen, ne hak ettiğini bilen böyle bir asil bir duruşunuz var. Asil bir enerjiniz var. İki tane lady kartı yan yana çıktı. Evet.
Ama onunla ilgili o size fareler enerjisini hissettiriyor gibi bir gözlemi var size baktığında. Bakın, ayrılık. Ondan ayrıldığınızı, başlamamış bile olsa enerjinizi geri çektiğinizi, onunla ilgilenmediğinizi, uzaklaştığınızı, sevgimi, şefkatimi, tırnak içerisinde asaletimi, neyse artık değerimi alıp gidiyorum gibi bir hal ve tavır içerisinde olduğunuzu kendine göre düşünüyor ve gözlemliyor olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Zaten bakın sizin tarafınızdan mahrum bırakıldığını düşünüyordu. Zaten sizin bir kış uykusu modunda olduğunuzu düşünüyordu. Zamana bıraktığınızı düşünüyordu. Şansı kaçırdığı yüksek bir, lütfen erkek arkadaşlarımız yanlış anlamasınlar. Tekrar diyorum, tarotta kadın ya da erkek yoktur. Dişil enerji, eril enerji vardır biliyorsunuz. Böyle bir yüksek dişil enerjiyi kaybettiğini, hayatınızda çok güzel gelişmeler olduğunu, olabilme potansiyeli de yüksek biri olduğunuzu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Ama özellikle bakın aranıza ya stoklamadan ya da laf taşıyarak, birilerine inanarak aynı zamanda dedikodular enerjisinin de girdiğini düşünüyor. Özellikle bunlara inandığınızı düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Evet. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.